Tekrar merhabalar. Diğer harflerle devam ediyorum. Örneklerim. Irak, İran, Irak, İran. Hangi harfle tanıştım? Bizim için yanıltıcı olabilir. P gibi yazıyorum. Büyük hali, küçük hali. Bana verdiği ses R. Türkçedekinden daha baskın bir R. Irak, İran. Dilimin ucunu daha çok titreterek söylüyorum. Diğer örneklere devam ediyorum. İkinci harfime geçiyorum. Theatro. Kithara. Burada peltek bir sesim var. Büyük hali, küçük hali birbirine yine benzer. Bunun nasıl telaffuz edileceğinin ifadesini kendinize göre yapmanızı tavsiye ediyorum. Büyük halinde ortasında çizgi olan bir O, diğerinde çizginin birleştiği bir sıfıra benzer şekilde bir harfimiz. Bana F sesi veriyor. İngilizceden örnek verirsem think derken buradaki ses. Nasıl telaffuz ederiz? S demeye çalışırken dilimizin ucundan daha fazla hava çıkmasına izin verirsek F demiş oluruz. Okunuşlarını tekrar ediyorum. Theatro, kithara. Yine R'yi de daha baskın okudum Türkçe'ye kıyasla. Diğer yine yarı peltek diyebileceğim sesimle devam ediyorum. Bu arada theatro, tiyatro, kithara, gitar. Londino. Büyük harfle başladım. Londra. Radyo. Radyo. Burada hangi sesle tanıştım? Z. Bu sefer F peltek ses yerine bu sesi verirken dilimin ucundan daha az hava çıkışına izin veriyorum ve dilimin ucunu daha titreterek çıkartıyorum. Z demeye çalışır gibi biraz daha kısıtlıyorum. Dilimle dişimin arasında çok az bir boşluk bırakıyorum. Z sesi veriyorum. Londino. Radyo. Diğer harfime devam ediyorum. Bunun yazılışına bakalım. Büyük hali üçgen. Küçük hali yine D'ye benziyor. Üst tarafını kıvırıyorum. Verdiği ses V. Devam ediyorum. Ra, va, ni. Ravani, vodka. Diğer harfimle tanışıyorum. Buna da İngilizceden örnek verirsem they derken ki the. Ravani, vodka. Bakıyorum.
Büyük hali küçük hali birbirine çok benziyor. Beni yanıltabilir. B'ye benziyor. Ama bana vereceği ses V. Ravani. Türkçesi revani. Vodka, vodka. Diğer harfime geçiyorum. Sinema. Ananas. S sesiyle tanışıyorum. Büyük hali köşeli bir E'ye benziyor. İki seçeneğim var küçüğünü yazarken. Birisi O'nun kancası var gibi. Birinde de C'nin alttan kancası var gibi. Kelimenin başında bu şekliyle gördüm. İlk şekliyle. Ya da ortasında, nerede olduğu, başında ya da ortasında herhangi bir yerde şu şekliyle görüyorum. Ancak S sesi sona geldiğinde onu bu şekilde yazıyorum. Ortada olsaydı da yine tost yazdığımda S sesini ilk şekliyle görecektim. Tost tek heceli bir kelime olduğu için nerede vurgu yaptığımın önemi yok. Bu işaretlerden herhangi birini koymuyorum. Ya bir işaret var, bu işareti koymuyorum. Devam ediyorum örneklerime. Sinema dedik, ananas dedik. Yine Türkçe'de olan kelimeler sinema, ananas. Lahano, tahini. Burada hangi harfle tanıştım? Bana gırtlağımdan Türkçe'ye kıyasla daha genizden söylediğim bir H sesi verecek. Lahano. Türkçesi lahana, tahini, tahin. Devam ediyorum. Stil. Kimino. Burada nereye tanıştım? Farklı bir ses duymadım. Büyük hali, onu buraya yazayım. Büyük Y, küçük hali U gibi. Ama bana verdiği ses I. Bana daha önceden I sesini şu harf vermişti. Okunuş olarak, verdiği ses olarak hiçbir farkı yok. Ama bu şekilde de bir i'miz var. Birkaç tane i daha var. Bir harfi olarak i var. İki tane de harflerin bir araya gelmesiyle oluşacak i'ler var. Bunlar Yunanca'nın tarihinden, eski Yunanca'dan kalma harfler. Eskiden belki bir fonksiyonu vardı. Şimdikinden daha çok fonksiyonu vardı ama onlara sadık kalmışlar. Ama şu anda bana verdiği ses i, i. Herhangi bir fark yok. Stil, kimino. Bu ders değişik sesler öğrendiğimiz için bir kez daha tekrar ediyorum. R harfimi Türkçeden daha vurgulu okuyorum dilimi titreterek. Irak, İran.
Th, S'ye benzetiyorum. Ağzımdan, dilimle dişimin arasından hava çıkışına müsaade ediyorum. Theatro. Kithara. Tiyatro, gitar. Daha yarı peltek bir sesle tanıştım. V sesi. Londino. Radyo. Londra, radyo. Daha sonra ses olarak sorun yok ama yazılış olarak B'ye benzediği için bizi yanıltabilir ama bana verdiği ses V. Ravani, vodka. Revani, vodka. S ile tanıştım. S'yi telaffuz ederken birazcık daha ağzımızda yuvarlayarak sinema, başta o kadar belirgin değil ama ananas. S, S. Biraz daha S'yi uzatıyorum Türkçe'ye kıyasla. Sinema dedim, ananas dedim. Lahano, tahini. İ ile birlikte telaffuz ettiğimde H'yi daha genizden, daha derinden çıkarttığım anlaşılmasa da biraz daha kalın bir harfle beraber telaffuz ettiğimde daha çok ortaya çıkıyor. Lahano, tahini. Yine vurgularıma dikkat ediyorum. Vurgu işaretimin olduğu noktalarda. Stil dedim, kimino dedim. Stil, kimyon. Yeni bir harf öğrendim, yeni bir sembol öğrendim ama bana verdiği ses geçen derste gösterdiğim yine bir çeşit i ile aynı sesi veriyor. I, I. Th Türkçeden farklı bir sesti. The farklı. R biraz daha vurgulu. S'yi biraz daha uzatarak okuyorum. H sesini de biraz daha genizden veriyorum. Bir dersimiz daha kaldı harfleri bitirmek için. Sonrasında okunuş kuralları devam edecek. Umarım bu videoda faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere.